Evet arkadaşlar, kekimin son hali gördüğünüz gibi müthiş bir kek yaptık. Bugün de ıslak kek, kakaolu, erik soslu ıslak keki. Şöyle. Uf uf uf. Bakar mısınız güzelliğe? Şu kopan parçayı ilk olarak denemek istiyorum şöyle. Muhteşem. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel kekimizin yapımına geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'nin mutfağından lezzetlere. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir ıslak kek, kakaolu ıslak kek hazırlayacağım. Ve içerisine erik soslu şöyle güzel eriklerim var. Bunlarla güzel bir sos yapacağım bunları. Eriklerin ismini bilmiyorum ama papaz eriği mi diyorlar acaba? Birkaç tane de şöyle küçük eriklerden var. Şöyle yaklaşık bir 800-900 grama yakın var eriğim. De çekirdekleri küçük, etli güzel bir erik, tatlı. Bunlarla içerisine sos hazırlayacağım. Öncelikle malzemelerimi sayayım. Daha sonra eriklerimi sos hazırlamaya başlayalım. Şöyle bir derin kabın içerisinde gördüğünüz gibi 250 milim bardakla 2 bardak sütüm var. 1 bardak sıvı yağım var. 1 bardak şekerim var. 3 tane yumurta kullanacağım. Normalde tarifin 2 yumurtası var ama bu yumurtalar çok küçük olduğu için 3 tane kullanacağım. Eğer sizin yumurtalarınız büyükse 2 tane kullanın. Şurada 2-2,5 kadar kaşık kadar yemek kaşığıyla tepeleme kakaom var. Bir tane vanilya şekerim var. Bir tane de kabartma tozum var. Ve alabildiği kadar un kullanacağım. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Sosum için erik, bir çay bardağı şeker, ikisini birlikte kaynatacağım. Yani reçel yapar gibi. Öncelikle şekerimi karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine kakaomu ilave ediyorum. 2,5 tepeleme yemek kaşığı kakao ekledim. Sütlerimi ekliyorum. Süt bardaklarımı kenara alacağım. Sosu için tekrardan bir miktarını ayırmam gerekiyor.
Biraz kaşığımla şöyle karıştırdıktan sonra içerisine yağı da ekleyip mikserden geçireceğim. Şöyle yağımı da ekliyorum. Bu verdiğim o ölçüler dolu dolu büyük dikdörtgen bir borcam tepsisini güzelce dolduruyor. Şunu bir blenderdan geçirmek için öncelikle bir kenara alayım. Eriklerimi ayıklamak istiyorum. Yumurtasını gördüğümüz gibi sosunu ayırdıktan sonra ekleyeceğim içerisine. Şöyle küçük bir tenceremin içerisine eriklerimi ortadan ikiye kesip çevirerek çekirdeğini çıkarıyorum. Arkadaşlar kabuklarını soymayacağım. Gördüğünüz gibi o kadar güzel bir erik ki. Bakar mısınız? Çok güzel. Kabuklarını soymak istemiyorum çünkü kabuklarının çok güzel bir rengi var. Daha önce bu erikten reçel yaptım. Maalesef çekmedim. İki ayrı kapta yapmıştım. Birisinin kabuğunu soymuştum, birisini soymamıştım. Soymadığım rengi o kadar güzel oldu ki muhteşem bir şey oldu. Böyle pastaların üzerine de sonra da blenderdan geçirdim o reçeli. Pastaların üzerine sos yapmak için. Aslında bugün o sostan kullanmak istiyordum hazır. Ama baktım bu erikler de yumuşadı iyice. Elinde kalsın istemedim. Heder olmadan bu erikleri kullanmak istedim. Aynı reçel yapar gibi şöyle pişireceğim erikleri. Bir yemek kaşığı daha şeker ekleyip ocağa alacağım bunu. Evet, eriklerimi ocağa aldım. İyice şekerini koyduktan sonra güzelce karıştırdım. Dibine yapışmaması için şekerler kuru, erikler kuru olduğu için güzelce sulanana kadar karıştırdım. Daha sonra ocağa aldım. Kaynamaya bıraktım. Şekerini dediğim gibi çay bardağıyla 1,5 çay bardağı şeker kullandım. Küçük bir çay bardağıyla. Az geleceğini düşündüğüm için. Çünkü küçük eriklerim birazcık ekşilerdi. Ve şurada sosumu güzelce bir mikserle çırptım. Çırptıktan sonra şöyle dolu bir bardak süt bardağımızın içerisine ayırdım. İçerisine yumurtalarını kırdım. Onları da güzelce çırpıcı yardımıyla şöyle çırptım. Şu an alabildiği kadar ununu, kabartma tozunu ve vanilya şekerini kullanacağım. Güzelce eleyerek ekleyeceğim unumu.
Şöyle 3-4 yemek kaşığı tepeleme. Öncelikle ekleyin. Tepeleme dediğime bakmayın. 2 kap tepeleme kadar siz alabildiği kadar kullanın. Sosun altını kıstım. Etrafa sıçramasını önlemek için gördüğünüz gibi battı. Şöyle güzelce çırpıp şöyle güzel bir kek kıvamına gelene kadar, pütürsüz bir hal alana kadar çırpmamız gerekiyor. Birkaç kaşık daha ekleyeceğim. Dediğim gibi unu ölçmüyorum ve ölçü vermiyorum. Alabildiği kadar kek kıvamını biliyorsunuzdur hepiniz. Birazcık daha istiyor. Böyle çok da sert olsun istemiyorum. Hafif sulu, akışkan olması gerekiyor. Çünkü kakaolu olduğu için kuru kuru kızarmasını istemiyorum. Evet, sanırım bu yeterli. Güzelce çırptıktan sonra tamamdır. Kalıbımızın içerisine alabiliriz.
İyice çırptıktan sonra borcama yerleştireceğim. Neyi unuttuk? Kabartma tozunu unla birlikte eklemeyi. O yüzden çok hafif böyle kaşığın ucuyla un kullandım. Birlikte karışsın istedim. Vanilya şekerini de ekleyip güzelce çırpıyorum. Evet, bu kıvam iyidir. Kek harcımı karıştırdım. Şöyle bir yağlı kağıt üzerinde borcamın içerisine aldım. Hava kabarcıkları için birkaç kez tezgahın üzerine vurarak önceden ısıttım. 170-160 derece fırınınızın sıcaklığına göre arkadaşlar alt üst ayarda fırına göndereceğim. Ve sosumu da şöyle kaynattım, blenderdan geçirdim. Muhteşem bir renk oldu gördüğünüz gibi. Şunu tatlım için ayıracağım. Verdiğim ölçüler iki tatlıya yetecek kadar arkadaşlar. Dediğim gibi erik elimdeydi. O yüzden yapmak istedim. Hepsini birlikte heder olmasınlar diye. Kalanını da bir kavanozun içerisine alıp daha sonra bir tatlıya kullanabiliriz. Bakar mısınız? Tatlıların üzerinde muhteşem bir sos oluyor. Daha önceden denedim, yaptım bunları. Ve yoğurtla da çok güzel gidiyor. Onu da şöyle bir kenara alıyorum. Kasemin için tabii ki daha bunları sıyıracağım. Şunu fırına gönderelim, pişsin, sosumuz soğusun, tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, kekimi fırından aldım. Gördüğünüz gibi ortadan ikiye kestim. Üst parçasını şöyle borcamın içerisine yerleştirdim. Üzerine bolca erik sosunu ekleyeceğim. Her tarafına gelecek şekilde bol bol gezdireceğim öyle. Rengin güzelliğine bakar mısınız?
Bu keki uzun zamandır yapmıyorum. Her seferinde bol kendi sosundan soslu yapıyordum. Hiç de tarifini çekmedim. Bu sefer tarifini çekmek istemişken farklı bir şey yapmak istedim şöyle. Gördüğünüz gibi bir kase sosumu her tarafına yerleştirdim. İçerisinde kakao olduğu için bol bol böyle çekiyor. Biraz kakaolu olunca da kuru oluyor hafif. Soslu ıslak kekimiz kakaolu bu şekilde. Her tarafını bolca sosladım arkadaşlar. Göründüğü gibi müthiş bir şey oldu. Daha önce tarifinde söyleyemediğim şöyle cevizini ellerimle kırpladığım şöyle hafif bir çay bardağı, pardon bir su bardağı dolusuydu. Küçük su bardağı ile 200 milimlik bardakla cevizimi de şöyle bolca etrafına serpiştiriyorum. Bol cevizli. Evet. Müthiş bir görüntü. Şimdi üzerine kalan parçasını ve çok kuru olduğu için dediğim gibi içerisine yerleştirmeye çalışacağım. İnşallah parçalamadan yerleştiririm. Şöyle kopardım ama öyle güzelce daha fazla parçalara bölmeden çok ince olduğu için evet, hafif parçalamış da olsam yerleştirdim. Şimdi bunları güzelce dilimleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra sosunu bolca üzerine gezdireceğim. Şimdi şuradan üzerini kapatırken koptuğu için direkt oradan kestim. Ve bu tarafını da ikiye böldüm. Bu tarafın dilimleri biraz küçük olmasına rağmen yapacak bir şey yok. Şöyle üzerine de güzelce sosunu her tarafına iyi bir şekilde gelecek şekilde güzelce gezdireceğim.
Evet arkadaşlar, kekimiz bu kadar. Islak kekimiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.